Android Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games'in ilk bölümüne karşınızdayım. İsterseniz hemen başlayalım. Koş abi. Lan niye koşmuyorsun? Hemen al abi şuradaki chest'i. Oh shit. Çok güzel, çok güzel. Şunu hemen. Evet. Şunları giyelim. Evet. Çok güzel. Lan. Lan. Allah seni ne yapmasın ya. Adam kılıcımı aldı. Chest'te kaldı kılıcım abi. Yok böyle bir şey ya. Yine laglı, yine laglı. Boş ver, koş ya. Evet, biz önceden konuşmuştuk. Türkler takım olacak burada. Demiştik. Ama kaçmışlar. Neye kaçtınız? Aferin size. Aferin size. Arkadaşım ben insanım ya. Ya bırak ya. Ya bırak. Hadi Allah bir şey olsun. Al en azından şunu. Kaç abi hemen. Ben insanım. Merhaba. Ey geri zekalı. Kafayı yemiş. Heh. Çok özür dilerim, ezan okunuyordu. Abi kır şunu. Çünkü karşıda çok güzel şeyler var. Abi kırsan oraya ya. Lan oğlum dur ya. Lan. Heh, bak ben insanım. İnsanım ben. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Ben insanım. Uzak dur ya. Kaç abi şurada saklan şöyle. Kaç lan. Ne olur gelme lan. Ne olur gelme. Uy gelin. Aa, chest var. Bekle açacağım. Oh shit. Çok güzel. Oh, demir kılıç yapabiliyorum. Sen giy, sen de giy. Evet. Şimdi gidip herife de alayım mı lan? Ne dersiniz? Ama boş ver. Evet, bizim çok gelişmemiz lazım da e, demir zırh olacağız. Full demir. E, sanki şu demir alalım, rakibe kalmasın. Olursa, bizde olsa bile al abi şunları. Bana kim vuruyor abi? Uzak dur, uzak dur, uzak. Ya abi niye vurulmuyor? Gel abi.
O zaman arkadaşlar diğer turda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geri döndüm. Servere ilk girdiğim için bana bunları verdi. Ee, niye böyle başlattım derseniz sohbet edelim diye. Ee, Mutlu Survivor gelecek diye düşünmüyorum. Block Launcher Pro'da sanırım sorun var. Onu halledersem kesinlikle gelebilir diye düşünüyorum. Ee, Normal Survivor, Mutlu Survivor'dan sonra gelecek. Ee, sonra ne diyelim? Bir şey demeyelim. Ee, oyunun başladığı zamana e, geldiğim zaman oradan devam edelim. Sadece bunun duyurusunu yapmak istedim. Bye. Evet geri döndüm. Ee, oyunun başlamasına otuz saniye kala başlatayım dedim. Evet bekleyelim. Bir tane lag vardı burada. Şimdi göstereceğim onu. Oyunun başlamadan önce olur inşallah. Hadi abi. Hadi. Yok olmuyor. Başka bir videoda. Abi koş. Koşsana lan. Engelli. Al abi. Al şunu. Evet. Şimdi lan üstümüzdeki her şey varmış lan. Evet kaçalım. Oo. Ben e, altın balta mı aldım? Ama demir daha iyi ya. Evet demir daha iyi. El kontrolümü kaybettim. Şöyle kaçalım abi. Bize adam gerekiyor. Adam gerekiyor bize. Şimdi ben şuraya gideyim. Bir keseyim onları. Evet. Şunu al abi. Bak. Orayı niye açtın? Şimdi görecek o herif. Sen kimi öldürüyorsun lan? Evet. Şu adamı öldüreyim ben abi. İşte budur. Öldürdüm. Alayına öldürdüm. Bunu diyeyim. Evet. Şimdi dışarıya atlayalım. Adam var mı diye bakalım. Tamam hadi gidelim. Evet. İlk adamımızı öldürdük. Şöyle şu içeriye gidelim dermişim. Bir tane adam var. Seni görmedim sanma. Oo. Orada bir kavga var sanırım.
Bir dakika. Sen giysen abi şunu. Dur şunu giy. Tamam. Evet. Orada bir tane adam var sadece. Onu da keselim. Hadi abi. Hadi abi gel bakayım buraya. Köşede sıkış sen. Kaçma sen. Evet hadi. İşte budur, öldüm. Çok kolay kestik. Evet. Şu köşede bir eğilerek saklanalım. Ee, sen değil. Tamam başka. Sen gel şuraya. Evet. Ama ben demir baltayla devam edeceğim. Evet. Lan. Lan. Abi. Bu ne ya? Bu nedir arkadaş? Ya adam görünmez ya. Abi yok böyle bir şey, adam görünmez. Saymıyorum oğlum ya. Neyse bu videonun sonuna gelelim. Ne laksa bana da söyleyin, ben de görünmez olayım. Her neyse. Ee, uzun bir süre olacak beğenirseniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kesinlikle like atın. Ve bye.